Şimdi savaş hakkında tabii nasıl anlatsak savaşı bilmiyorum. Bir gün Karadeniz, Gümüşhane, Karadeniz görmez Gümüşhane.
Evet.
Trabzon'un arkasındadır. Biz aynı ailenin iki çocuğuyuz. Onlar biraz daha yerli, yukarı deriz falan. Gümüşhaneli bir tane adam ilk defa hayatında Karadeniz sahiline geliyor. Bir yanında da orada bir tane de Laz var tabii Karadeniz <laughs> yanına gelince. Denize bakıyor. Denize diyor ki ya diyor bu suları diyor kim maviye boyuyor diyor. Deniz ilk defa görüyor, şaşırıyor.
Evet.
Bu mavi suları diyor maviye boyayan kimdir diyor. Laz da diyor ki onları diyor her gün diyor maviye boyayan benim diyor. Şey her gün diyor onları boyayan benim diyor. Neyle boy şey diyor neyle boyuyorsun bunları diyor. Nasıl boyuyorsun diyor. Diyor ki ben diyor zif ve katran var bende diyor. Ben diyor bütün denizi diyor her gün diyor zif ve katranla diyor boyuyorum diyor. Adam da diyor ki iyi ama diyor zif ve katran çok sert, siyah, kara. Bu mavi. Laz da diyor ki daha yeni çaldım boyayı diyor. Sen akşamı bekle, akşama boyası tam oturur. <laughs> Şimdi, şimdi bomba atıldı ama bunun oturması, bunun boyasının oturmasına bir, bir ay, bir buçuk ay Hizbullah, Nasrallah bağırdı oradan. Daha bir ay, bir buçuk ayda bunun boyası tam oturur. Şimdi bu ülkelerde savaşlar böyle şey gibi e, nasıl desem yani anında patlayan mısır konfi şeysi gibi şeyler değil. Yani patlamış mısır gibi şeyler değil yani bunlar oldu bitti. Şimdi bakalım Tayyip Erdoğan Bey'in suskunluğu neden? Kimle işbirliği içindesin? Niye İsrail'in saldırısına ses çıkarmıyorsun? Niçin Davutoğlu sesini çıkarmıyor? Siz bu savaşın hangi cephesindesiniz? Biz sizlere buradan kahyalıkla suçladık. Ve şimdi bu kahyalığın karşılığı olarak bunlar çıktı ortaya. Siz de kalkın başka bir şey deyin. Bir iradeniz varsa, bir erkiniz varsa ya da hepimizi ikna edecek bir anlayışınız varsa buyurun söyleyin. Sen yetmiş beş milyonluk bir halkı aldın ve İsrail'in yanına getirip koydun. Tabii bunların erke, öncesi var biliyorsun. Ta hmm. Suriye'de sınır, sınırlar vardı. Sınırlarda mayın temizlemeler vardı. Onları İsrail'e vereceklerdi falan.
Evet, İsrail firması.
İşte bunları gördünüz. Hepimiz gördük. Allah bize bunları bir daha yaşatmasın diyoruz ama biz bunları gördük. Dünya gözümüzle gördük. Türkiye'de yüzde elli oy alan insanların bizi nasıl bir savaşa, kimlerin yanında bir savaşa, kimlere karşı bir savaşa sürdüklerini dünya gözümüzle gördük.